Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımdan, mutfağımdan herkeslere selamlar. Bugün sizlere özellikle diyet yapan arkadaşlarım için hem besleyici hem de tok tutan yapımı kolay diyet krep paylaşacağım. Bu krep tarifini bir yere mutlaka not alın. Her sabah kahvaltıda rahatlıkla yapabilirsiniz. Ve sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Ben burada krebim için taneli yulafı robottan geçirdim, un haline getirdim. Ama marketlerde de yulaf unu satılıyor, ondan da kullanabilirsiniz. bir adet yumurta, yarım çay bardağı süt, yarım çay kaşığı tuz, üç yemek kaşığı dolu dolu olacak şekilde de yulaf unumuzdan koyup bir güzel çırpalım. Dediğim gibi bunu sabah kahvaltısında her gün tüketebilirsiniz. Kilo aldırmıyor, özellikle de gerçekten tok tutuyor. Ben diyet yaptığım sıralarda sürekli bu krepten kullandım. Biliyorsunuz ki biz Türkler gerçekten hamur işlerine çok düşkünüz, çok seviyoruz. Ee, bu da yüzde doksan gerçekten hamur isteğini karşılıyor. Gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Krep hamurumuz cıvık bir kıvamda olacak. Cıvık diye sakın un ilavesi yapmayın. Verdiğim ölçüler tam kıvamında bir krep elde edeceğiz zaten. Ee, ocağımızı en kısık ayarına alalım. Tavamıza bir yemek kaşığı sıvı yağ döktükten sonra, e, yağımızın iyice ısınmasını bekleyelim. Burada tavamıza dökmeden krebimizi tekrardan çırpıyoruz. Çünkü, e, yulaf taneleri dibine çöktüğü için bir kez daha çırpıyoruz. Daha sonradan tavamıza orantılı bir şekilde dökelim. Tavamızı bu şekilde çevirelim. Ocağımız her zamanki gibi kısık ayarda olacak. Daha sonradan da bir kapak yardımıyla tavamızın kapağını kapatalım. Tavamızın kapağını ara ara açıp krebimizi kontrol edelim. Kısık ayarda olduğu için içini çeke çeke pişmesini bekleyeceğiz. Alt kısmının pişip pişmediğini kontrol ettikten sonra bir spatula yardımıyla krebimizin diğer yüzünü çevirelim. Krebimizi spatula yardımıyla iyice bastırıyoruz. Diğer yüzünün pişmesine izin vermeden, e, iç harcımızdan yarım kısmına olacak şekilde dökelim.
Peynirli maydanozlu iç harcımızı da döktükten sonra artık krebimizi ters düz olarak çift taraflı pişmesi için tavamızın kapağını kapatalım. Bunun da içini çeke çeke yavaş yavaş pişmesi gerekiyor. Ne kadar yavaş pişerse o kadar içini çektiği için güzel olacaktır. Ve diğer yüzünü de çevirip pişirdikten sonra krebimiz yemeğe servise hazır demektir. Tekrardan e, tavamızın kapağını kapatıyoruz ve pişmesi için bekliyoruz. Ve arkadaşlar benim krebim yemeğe servis hazır. Tam bir diyet kahvaltısı. Hem tok tutuyor hem de kalorisi düşük olduğu için diyet yaparken sizin favoriniz olacak. Ben özellikle her sabah kahvaltılarda iki gün arayla ekmek yerine bu krepten tüketiyorum. Şimdiden deneyecek bütün arkadaşlarıma kolay gelsin. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ediyorum. Yeni gelecek videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim butonunu tıklamayı unutmayın. Kanalıma abonelikler kesinlikle ama kesinlikle ücretsizdir. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.